Ölülerimizi özledim. Söylesem suç olur mu? Saysam birer birer, ansam adlarını, yaşlarını, sonlarını. Başlangıçlar bulunur mu? Anılar söz dinlemiyor. Anılar. Korkunun kol gezdiği o yalnızlık saatlerinde sıralı kirpik gibi diziliyorlar gözlerimin çevresinde. Susmak, tıkalı bacalarda sıkışmış duman, göğsümün gizlisinde. Aklı yüreğinden utana utana yaşasa bile insan, yaşamanın bir anlamı kalır mı?